Elazığ Belediye Meclisi Mayıs ayı son toplantısı Elazığ Belediye Başkan Yardımcısı Asım Nazarlı Başkanlığı'nda gerçekleştirildi. Belediye Meclisi son oturumunda bugüne kadar kurallara uyulmayarak yapılan ve yapım izni olmayan yapılara belli bir ceza miktarı karşılığında izin verilmesiyle ilgili gündem maddesi görüşüldü. Gündem maddesiyle ilgili konuşan komisyon üyesi Karahan Çelik, gündem maddesinin bugüne kadar yapılmış ve yapılacak çok büyük çalışma olduğunu kaydetti.
Bu şu an gündemimizde olan bu maddenin e, imar ve şehircilik açısından şu ana kadar Elazığ için e, yapılmış veya yapılacak olan en büyük hizmetlerden biri olduğunu düşünüyorum. E, çünkü siz de takdir edersiniz ki Elazığ'da birçok yapı e, şu anda iskansız e, bir vaziyette, e, yaklaşık otuz kırk bin kişiyi yani nüfus olarak ilgilendiren bir konu. E, ve bu burada oturan vatandaşlarımız e, su tarifelerine ödedikleri fazla ücretlerden dolayı e, mağdur olmakta ve tabii bir de e, iş yeri açma ruhsatı alamadıklarından dolayı mağdur olmakta. E, uzun bir süredir bu e, madde üzerinde çalışıyoruz. Yani bu işi bir şekilde çözmek düşüncesindeydik. E, bu yapıların e, durumlarını tespit etmek e, ve imar revizyon planları yapıyor olmamız tabii e, bu açıdan da çok önemli. E, yani imar revizyon planı yapmayan bir belediye e, bu uygulamayı e, tabii ki yapamaz. Çünkü burada çıkan emsal artırımları e, gerekli sosyal donatı alanları gösterilemeyeceğinden ve mevzuata aykırı olacağından e, normal parsel bazında tadilatla yapılamaz. E, burada iki konu var. Birincisi e, imar mevzuatı, diğeri de e, belediye gelirleri kanunu.
Çelik'in konuşmasının ardından söz alan Milliyetçi Hareket Partili Meclis Üyesi Behçet Susmaz, gündem maddesini sert bir dille eleştirdi ve bunun bir af niteliği taşıdığını, belediyenin ise böyle bir yetkisi olmadığını söyledi.
Çok büyük bir atılım yaptı. Türkiye'deki diğer belediyelere de tavsiye niteliğinde olarak söylemek istiyorum. Elazığ Belediyesi artık kanun çıkartmaya başladı. Af yasaları çıkartmaya başladı. Efendim, kendisini Büyük Millet Meclisi yerine koymaya başladı. Bu gündem maddesi de bir af yasasıdır. Eğer çıkarsa şehrimize ve beldemize, memleketimize hayırlı uğurlu olsun diye.
Şimdi bahsedilen belediye gelirleri kanunun doksan yedinci maddesi vatandaşın isteği üzerine yapılan hizmet karşılığı alınan bir bedelden müteşekkildir. Yani vatandaş kanalizasyonunu açamamıştır, boru döşeyememiştir veya efendim buna benzer bir takım belediye kendisinin yapması gerekli olan şeyleri yapmaktan acizdir. Hele ilçelerde bu çok oluyor. Mezar yerini bile belediye açtırıyor bazı vatandaşlar. Yok, mezar yeri çok taşlık, belediyenin kepçesi gidip açıyor. Malzemelerini kaldırıyor, traktörle çekiyor. Şehirde de, illerde de buna benzer hizmetler karşılığında belediye bu hizmetleri yapar ve belirtilen belediye meclisinin tayin ettiği bir ücret karşılığında bedeli alır. Ama şimdi biz ne yapıyoruz? Biz vatandaş yüz metrekare yerine iki yüz metrekare bina yapmışsa onu affediyoruz, ceza alıyoruz. Diyoruz ki metrekare şu kadardır. Bakın burada hiçbir oran yok. Kaç kat fazla yaparsa, kaç metrekare fazla binayı büyük yaparsa, balkonunu ne kadar fazla çıkarsa veya taksı, kaksı, emsal değerlerini ne kadar aşarsa, nereye kadar?
Milliyetçi Hareket Partili Meclis Üyesi Fahri Çınar da bu kararın resmen bir intihar olduğunu savundu.
Yani biz yetkilerimizin dışına çıkıp da nasıl böyle bir karara evet vereceğiz hayret ediyorum. Ben öncelikle şunu arz etmek istiyorum. Eminim ki A K P grubu da buna evet vermeyecek. Ben öyle düşünüyorum yani. Çünkü bu resmen intihardır. Bakın yetkiniz olmadığı bir konuda karar alırsanız, İstanbul'da gördük işte o tutukluları tahliye eden hakimler yetki olmadığı halde tahliye ettiği için ne oldu? Başlarına ne geldi? Tutuklandılar. Aynı şey. Yani yetkim olmayan bir konuda ben nasıl karar alırım?
Gündem maddesiyle ilgili tekrar söz alan İmar Komisyonu üyesi Karan Çelik, bizim meclis olma niyetimiz yok, kanunları kullanarak yapıyoruz dedi.
M H P grubu e, bu şekilde e, bizi hem burada, bu meclis kürsüsünde hem hizmet etmemekle ve edemeyecek olmamızla suçluyor ve ama bu şekilde bir hizmet getirdiğimizde de engel olmak için elinden geleni yapıyor. Ben inanıyorum ki bu millet çalışanın hakkını da verecek, engel olana da cezasını verecektir. Eğer bir ceza verilecekse bu millet verecektir. Bunu biz kimseye ceza olarak dayatmıyoruz. Bu bir hizmettir. Bir buçuk yıl sürecektir. Ee, belediye bu hizmet için onlarca personelini ayıracaktır. Biz mevzuatta yapıcı olmak için aylarca çalıştık. Ee, ama Fahri Bey maalesef komisyonda bizi beş dakika dinleme nezaketinde bulunmadı.
Ee, ve ben şunu da soruyorum. Yani sizin hakkınız yok. Mevzuata aykırı, kanuna aykırı diyen bir kişi mevzuatın hangi maddesine aykırı olduğunu lütfen çalışsın bulsun.
Gündem maddesiyle ilgili tartışma AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi arasında uzun süre devam etti.
Ta sizin belediye başkanlığınız zamandan beri kal, e, olan binalar var Behçet Bey. O binaları yıkabiliyor muyuz?
Yok.
Yıkamıyoruz. Bu vatandaşlar
Yıkamazsanız yenilerini yaptırın. Devamlı yapsınlar.
hayır yapmasınlar.
Tamam.
E, siz orada açıklama yaparsanız suç, suçu teşvik etmiş olursunuz.
Tamam. Devam etsinler. Devam etsinler. Şimdi efendim yirmi yirmi beş siz de siz muhtarlasınız.
Hususta ben inanıyorum M H P grubundaki arkadaşlarım bile vicdanları rahat etmeyecek.
Çetin geldi.
Evet, hayır dediklerim.
Ben yüzde yüz eminim bu maddeyi, iki sayfayı, yani sadece iki sayfayı tam olarak okumamışsınız bile. Yani okumadan yorum yapıyorsunuz.
Ya bak itham etme Karan Bey, konuşma.
İşte
Bak okuduk konuşuyorsun.
Fahri Bey bir saniye.
Nasıl okuma?
okumamışsınız.
Fahri Bey.
Nasıl okuma?
Fahri Bey.
Okumadığınızı size şöyle ispatlarım.
Gündem maddesini değerlendiren Belediye Başkan Yardımcısı Asım Nazırlı ise ortada bir cenazenin olduğunu, bu cenazenin de kaldırılması gerektiğini kaydetti.
Bir cenaze var. Bu cenazeyi bir şekilde kaldırmak lazım.
Oflu'nun cenazesine benziyor başkanım.
Şimdi bu biraz da müsaade ederseniz,
Başkanım. Oflu'nun cenazesine benziyor. Sadece onu söylüyorum.
müsaade ederseniz bu iş biraz da bakış açısına bağlı. Ee, bir dördüncü Murat zamanında yaşayan bir, çok affedersiniz, Sarhoş Bekri isminde birisi var.
Evet, biliyorum.
Ve bu adam nefsini temizledikten sonra, kendisini temizledikten sonra Cenab-ı Hak da hidayetini verdikten sonra o doğru yola gelmiş. Ve Sultanahmet Camisi'ne imam olmuş. Tabi kimisi buna İstanbul ne hale geldi? Sarhoşlar bile imam oldu diye bakmışlar. Kimisi de helal olsun İstanbul'a, sarhoş Bekri gibi birini yola getirdi, onu düzeltti, nefsini düzelt, nefsini düzeltti ve Sultanahmet Camisi'ne imam oldu diye bakmışlar.
İmam mı?
Bu bir bakış açısı. Bunu kimisi e, imar affı diye bakar ama biz bunu bir rehabilitasyon olarak görüyoruz.
Tartışmalara konu olan gündem maddesi AK Partili meclis üyelerinin kabul oylarıyla meclisten geçti.